İstanbul Teknik Üniversitesi'nde engelli bireylerin erişilebilirliklerini artırmak için tam otonom tekerlekli sandalye geliştirildi. Sandalyenin hastane, havaalanı, alışveriş merkezleri gibi kalabalık ve kapalı alanlarda kullanımı amaçlanıyor.
Yolunu kendi buluyor, engellere takılmıyor. Türk mühendislerin geliştirdiği tekerlekli sandalye sahip olduğu yapay zeka ile zorlukları aşıp hayatı kolaylaştırıyor. Projeyi İTÜ Elektrik Elektronik Fakültesi Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Volkan Sezer'le öğrencileri yürüttü. Çalışma tam 3 yıl sürdü.
Sandalyeye oturan kişi gitmek istediği noktayı belirttikten sonra sandalye hareket ediyor ve sensörleri aracılığıyla karşısına çıkan engellere çarpmadan yoluna devam edebiliyor.
Özel algoritmalar tasarlandı, sistemler kuruldu. Tekerlekli sandalye engellere çarpmadan çalışır hale geldi.
Biz nasıl insanlar olarak araçları kullanıyoruz, etrafı gözlerimizle görüyoruz, işte ayağımızla gaza basıyoruz, elimizle direksiyonu çeviriyoruz. Aynı şeyleri bu alet üzerindeki kameralarla, lazer sensörleriyle etrafı anlamlandırıyor. Hedefe gideceği rotayı çiziyor ve sürekli bunu güncelliyor.
Tekerlekli sandalyenin hastane, havaalanı, alışveriş merkezi gibi kalabalık ve kapalı alanlarda kullanımı amaçlanıyor.
Sadece engellilerle sınırlı bir uygulama alanı da değil. Örneğin havaalanındasınız ve işte uçağınıza gitmek istiyorsunuz. Biletinizi okutup ilgili kapıya kadar sizi götürebilir.
TÜBİTAK desteğiyle devam eden proje, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan yarışmada erişilebilirlik alanında bilimsel çalışmalar ve projeler kategorisinde birincilik ödülünü kazandı.